No Fren Challenge yapacağız şimdi. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bilmiyoruz, gidiyoruz işte.
Kanalımıza hoş geldiniz. Aa!
Geri dönemiyorum ya.
Ben Altun.
Asker kaçayım mı?
Nasıl gerçekten?
Bugün sizlerle birlikte Los
Nasıl, nasıl
Aynen.
Santos gezeceğiz ve sıradan bir gencin Los Santos'ta nasıl bir hayat sürdüğüne birlikte tanıklık edeceğiz.
Nasıl, nasıl öğrenebilir miyim? Hatam
Çok sinirlendim şu an. Koyacağım ortalığımı bak. Kanalımıza hoş geldiniz.
No Fren Challenge.
Ben Efecan Durgun ve yanımda Weazel News'in saygıdeğer personelleri var.
Geleceğiz biz, ölmezsek geleceğiz. Frenle basmıyor işte.
Fren kullanmıyorum. Ve artı drift.
Gaz pedal.
No fren artı drift challenge.
No fren- Artı drift bu arada.
Aa!
Üstümü düzeltmem için bir zaman vermiyorsunuz anlaşılan.
Aras.
Küçük bir... Neyse, ben her zaman yakışıklıyım hanımefendi.
Bence de öylesiniz bu arada bence.
Çok, çok teşekkür ederim. İki, bir, gerçekten heyecanlandım.
Bey-
Los Santos polis memuru olarak, M üç Plus Jimmy Hernandez olarak günüm sizi korumak ve size hizmet etmek için geçiyor.
Pardon.
İşte bunu kesin lütfen, bu kısmı kesin. En baştan başlayabilirim.
Arkadan geçer misiniz?
Heyecanlandım biraz Bütün gün sizin için devreye atıyor, huzuru sağlıyorum.
Teşekkürler.
Umarım sizi mutlu bir şekilde yaşatıyoruzdur.
Ben ne anlarım
Bunun dışında ise bak kalkıyor, sporumu yapıyor ve insanlarımızla birlikte konuşmak için Geç motele geliyorum.
Yok, doğru Ya
Gerçekten muhteşem insanlarsınız. Başka da bir şey yapıyor muyum diye sorarsanız sizin gibi güzel hanımefendilere iltifat etmeyi çok seviyorum.
Ben de şöyle
Efendim abi.
O adam senin manitanın ayaklarını biliyor mu?
Çakır kamerayı el salla.
Çakır buraya bak.
Yo, tabii.
Merhaba.
Merhaba.
Kamera nerede?
Kamerayı görmüyor musun?
Gizli.
Jasmine kör müsün?
Arkadaymış.
Ha, bu arada otuz dolara bugün satayım mı size hanımefendi?
Efecan senin götünü çekiyor haberin olsun.
Ben az önce çavuştan duydum.
Yok, çok teşekkür ederim.
Kara borsa yapalım, Weazel kazanamasın diyordu. Haberiniz olsun Elvis Bey.
Yuh, herkes de size düşman Elvis Bey yani.
Kamera var mı?
Biraz.
Bence de bu departman sizi sevmiyor olabilir.
Görüşmek üzere.
Alper Bey çok memnun oldum.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere Alper Bey. Çok memnun oldum.
Kendinize iyi bakın.
Ela ben bu arada.
Görüşmek üzere. Aras ben de.
Ben de memnun oldum. Eda, ne, Eda Hanım.
Ela, Ela.
Ela, A, Alya'ya Ar.
Ela Hanım. Özür
O da Atlas.
Aras Bey size. Aa, aa, bak ya. La dur amına. Ha, bunu da çekseydiniz amına koyarım. Kırarım aynanı ben de sen.
Çektim.
Çok sinirlendim şu an, amına koyacağım ortalığımı bak.
Taksiciliğin zorluğu bu hep ya.
Gerçekten zorlanıyorum artık taksicilikte.
Türlü türlü insanlar var ya. Evet.
Evet evet.
Kim kadarı boyu türlü türlü huyu yani. Pardon, kayıtta mıydık? Özür dilerim. Ama güzel bir vlog oluyor eminim.
Bence de bu arada. Bence doğallık en iyisi.
Ben de bir on sene önce falan böyle video falan çekme işlerine ilgiliydim.
Sonra ne oldu?
Sonrasında bir video çektik Bahattin dayımla.
O videodan sonra daha hiç video çekemedik. Uzun bir süre yoğun bakımda kaldım ben.
Banlandı mı kanalınız?
Yok yok, yoğun bakımda kaldım uzun bir süre.
Ha.
Şimdi sizin maksat e, şu anda videonuzu renklendirmek adına bu konseptimi sizlere hediye ediyorum.
Aa,
Birazdan şimdi vlogunuzu canlandıracağım. Sizlerle birlikte No Fren Challenge yapacağız şimdi. Onun için
İskeleye gidiyorduk ama.
No Fren Challenge yapıyoruz.
yok işte şimdi No Fren Challenge yapacağız şimdi size.
Ha pardon tamam.
Çok iyi.
Kesinlikle bu challenge boyunca
Bayılırım.
Ee, emin miyiz buna?
frene basmıyoruz. Tabi tabi emin. Tabi tabi eminiz.
Bu, buraya bir uyarı koyarız. Sakın evde denemeyin diye.
Bunu evinizde denemeyin.
Trafiğe kapalı alanda çekilmiştir.
Yo yo, trafiğe de açık her türlü kural ihlali var. Şimdi, şimdi ben bu challenge boyunca sizin so- merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım.
Aga ilk ve son vlogun olacak bu arada.
Değer.
Hiç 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 hiç, hiç, hiç önemli değil, hiç önemli değil, hiç önemli.
Yaşayacağım daha çok şey var.
Sıkı tutunun, hiç önemli değil.
Balım ben çekimdeyim. Ölmek üzereyim de hakkınızı helal edin. No Fren Challenge yapıyoruz şu an.
No Fren Challenge yapıyoruz, evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bilmiyoruz, gidiyoruz işte.
Kanalımıza hoş geldiniz.
No Fren Challenge.
Ben Efecan Durgun ve yanımda Weazel News'in saygıdeğer personelleri var.
Geleceğiz biz. Ölmezsek geleceğiz. Frene basmıyor işte. Gaz.
Asla fren kullanmıyorum. Ve artı drift.
Gaz pedal.
No fren artı drift challenge.
No fren <laughs> artı drift bu arada.
Aa!